Çok önemli bir şey değil ama kayıtlara geçsin diye yine bir şeyler yapacağım. Şu an bak mesela yemek yapıyorum. Bitmek üzere. Melemen gibi bir şey. Şurada bak şeyim var. Yumurtalarım var. İşte buzdolabı var. Mutfaktayım. Yemek yapıyorum. Şimdi ye- yemeğimi yapacağım. Yaptım, bitti sayılır. Sonra yiyeceğim. Sonra bulaşıkları yıkayıp yerine bırakacağım. on beş dakikamı falan alıyor. on beş dakikamı alıyor. Ne yapmak on beş dakikamı alıyor? Yemeğimi yapıp yiyip bitirmek. Abi arayıp birilerini sorduğumda ne yapıyorsun falan filan. Ya işte bulaşıkları yıkadık, evi süpürdük, evi evi de kendi kaldığım yeri de temizliyorum. Bu çok saçma bir şey. Anlatabiliyor muyum? Çok saçma bir şey. Yani bunun bir iş olarak görülmesi, ev hanımlığı muhabbeti var ya, çok saçma bir şey. İşte evi işte biz olmasak evi bok götürür muhabbeti. Abi olma o zaman. Yani sen olmadığında evi bok götürüyorsa bir zahmet o ev öyle olsun zaten. O onu hak ediyordur. Bir de senin evi temizlemen bir iş değil ki. Normal bir şey. Mesela ben o zaman şey gibi diyor, bana öyle geliyor. Hani ben dişimi fırçaladım. Bugün ne yaptım? Dişimi bir fırçaladım. İşte gittim. İşte ellerimi yıkadım. E, yıkayacaksın tabii. Saçımı bir, evimi temizledim. E, temizleyeceksin sen. Hani bu ekstra bir şey değil. Sorun sorun ee, belki ortada bir sorun da yok ama insanların çok abartması abartması bana saçma geliyor. Çünkü ben de tek kalıyorum. İşte yemek yapıyorum, yiyorum, odayı da temizliyorum ama bunu ben yani biri bana bir şey sorduğunda bugün ne yaptın? Mesela bugün hiçbir şey yapmadım. Sadece yattım. Birazcık kitap okudum. Birazcık. Sadece YouTube'da bir şeyler izledim bu. Ama onların şeyiyle anlatsam, onların kafa yapısıyla anlatsam ya kalktım odamı temizledim, havalandırdım, işte elbiselerimi düzenledim, banyomu yaptım, banyoyu temizledim, ettim, yemek yaptım, bulaşıkları yıkadım, yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, var ya ben bir tane ağzının üstüne bir tane çakacaksın. Ne diyorsun abicim, ne saçmalıyorsun diyeceksin de işte neyse. Ee, belki bunu duyunca biraz insan şey olabilir ama bence iyice düşününce aslında bana hak verilecektir. Ben ama bana hak verilsin umurumda değilim. Sadece bu konuda böyle düşünüyorum. Bunun en azından kayıtta kalmasını istiyorum ben. Amacım bu yani. Bu arada yemeğim nasıl olmuş? Yemin ediyorum harika.